Hepiniz dersimize hoş geldiniz. Bugünkü dersimizde ÖSYM'nin son 4 yılda sorduğu bağlaç sorularını çözeceğiz. Daha önceki derslerimizde bağlaçların sınavlarda ne kadar çok çıktığını ve ne kadar çok soru bölümünde soruların doğru cevabını bulmamıza yardımcı olduğundan bahsetmiştik. Aynı zamanda zıtlık bağlaçlarının ayrı bir önemi olduğunu da söyleyip zıtlık bağlaçları soru çözümü videosu da yapmıştık. Bugünse bağlaçların karma olarak karşımıza çıkacağı sorularda nasıl bir yol izlememiz gerektiğini göreceğiz. Öyleyse fazla beklemeden birinci sorumuzla başlayalım. Birinci sorumuz 2019 YDT'de sorulmuş bir bağlaç sorusu. Soruya şöyle bir göz atıyorum. Several countries diye başlıyor. Bir virgül var orada. Sonrasında bir virgül daha var. Öncelikle virgüllere dikkat çekmek istiyorum. Virgüllerden hemen önce several countries deyip bağlaçın geleceği boşluğu gördükten sonra the Dominican Republic, Cuba and others in the Caribbean şeklinde devam ettiğini görüyorum. Are also undertaking regional planning. Virgüllerle ayrılmış bölümün ek bilgi veren bir bölüm olduğunu gözden kaçırmamam gerekiyor. Çünkü cümlem several countries are also undertaking regional planning şeklinde devam edecek. Peki bu aradaki bölüm neyden bahsediyor? Onu çözmem gerekecek. Several countries dediği birçok ülke diyor. Dominik Cumhuriyeti, Küba ve Karayip'teki diğerleri bu birçok ülkenin örnekleri gibi duruyor. Yani Dominik Cumhuriyeti, Küba ve diğerleri gibi birçok ülke are also undertaking regional planning diye devam edeceğini düşünüyorum. Hemen şıklara hızlıca göz attığımda in case of durumunda, such as gibi, with regards to ve in terms of bakımından demek ikisi de. E şıkkındaki as a result of ise sonucunda demek. Dolayısıyla şıklarda Dominik, Küba ve diğerleri gibi birçok ülke şeklinde tamamlayabileceğim örneklendirme belirten bir bağlaç olan such as'i doğru cevap olarak seçiyorum ve bir sonraki soruya geçiyorum. İkinci sorumuza baktığımızda ise The town of Ushuaia diye başlıyor. Lies at the southern tip of Argentina. Virgülle devam ediyor. Close to the Antarctic yine boşluk. It is bitterly cold for much of the year. Burada close şeklinde bir adjective verilmiş. Sıfata dikkat çekmek istiyorum. Virgülden öncesiyle çok fazla işimiz olacağını düşünmüyorum. Sıfatla devam etmiş. Şıklara baktığımda ise sıfatla devam edebilecek ifadeler var. Such close that olacak olsaydı such a close town that, such a close city that şeklinde bir tamlamayla devam ederdi. Sadece sıfatla devam etmezdi diye düşünüyorum. As close as olsaydı bir yerin başka bir yerle aynı yakınlık derecesinde olduğunu karşılaştırıyor olabilirdi. Ama böyle bir durum da yok. Tek bir yerimiz var şu an elimizde. O da Ushuaia.
The more, the more yapısındaysa the more close olmazdı, closer derdi. Çünkü the more, the more, more'la kullanabildiğimiz sıfatlarla birlikte kullandığımız bir ifade ya da the more'dan sonra bir cümle gelmesi gerekiyor. The more I know people, the more I like animals gibi. Close'la birlikte kullanacak olsaydı the closer to the Antarctic, the more ya da benzer bir komparatif ifadeyle devam ederdi. Either or'daysa bir tercih sunması gerekiyor. Ya böyle ya böyle şeklinde. İkisi de değil, yani ikisinden birisi anlamı katması gerekiyordu. Böyle bir durum da yok. Son şıkka baktığımda ise so close that it is bitterly cold bir sonuç belirtiyor. Yani Antarktika'ya yakın olmasının sonucunda ne oluyor? Bunu gösteriyor olabilir. Bakalım, Antarktika'ya o kadar yakın ki yılın büyük çoğunluğunda çok soğukmuş diye tamamlayabiliriz. So close to the Antarctic that it is bitterly cold gayet tamamlayıcı bir ifade olacak. E şıkkı diyoruz. Sonuç belirten bu bağlaçtan sonra bir sonraki soruya geçiyoruz. 2020 yılında sorulmuş bu YDT sorusunda yine bağlaçlar var şıklarda ve cümlenin başında kullanacağımı görüyorum. The wheel was invented, humans had devised derken hemen duruyorum. Was invented, had devised. Anlamamış olsam bile bu iki ifadeyi, ki anlaması çok zor değil. Tekerleğin icat edilmesinden bahsediyor ve insanların farklı yöntemler kullandığından bahsediyor. Birisinin was invented past simple bir passive, diğer tense'imin ise past perfect olduğunu görüyorum. Past simple ve past perfect'in bir arada kullanıldığı ifadelerde bir öncelik sonralık olması gerekiyordu. Yani past perfect olan ifade daha önce olmuş olandı. Bunu tense'ler videolarımızda hem soru çözümünde hem ders anlatımında anlatmıştık. Dolayısıyla bir öncelik sonralılık varsa virgülün öncesiyle sonrası arasında aklıma ilk olarak before, after ve by the time gelecek. Hangisi daha önce, hangisi daha sonra olduğuna göre de değişir tabii ki. Dolayısıyla bizim önce olan olayımız had devised ise birinci boşluğa tekerleğin icat edilmesinden önce gibi bir ifade arayacağım. Şıklara baktığımda as long as, in case ve unless, yani zaman bağlacı lazım bize. Fakat bu üç şık da koşul bağlacıdır. Yani iki cümle arasında bir şart anlamı olması gerekiyor ki bunlardan birine başvurabileyim. Unless de aynı şekilde koşul bildirir demiştik. Whenever ise eş zamanlılık ifade eder. Yani her ne zaman bu olsa bu olur. Her ne zaman bu olduysa bu oldu gibi ifadelerle kullanılır. Birisi diğerinden önce ise before'a bakıyorum hemen. Before the wheel was invented. Tekerlek icat edilmeden önce demiştim az önce de zaten.
İnsanlar birçok yolu kullanmışlar ağır nesneleri etrafta taşımak için deyip B şıkkını işaretliyoruz. Bu zaman bağlacı sorusundan sonra bir sonraki soruya geçiyoruz. Sıradaki sorumuz 2020 yılında yine YDT'de sorulmuş bir cümle tamamlama sorusu. Daha önceki derslerimizde bağlaçların sadece grammar bölümünde, yani direkt bağlaç sorusu olarak sorulmadığını, farklı soru gruplarında da karşımıza çıkacağını söylemiştik. Bu soruda ise bağlaçla başlayan because people usually do not want to participate in surveys diye başlayan insanların, biraz anlamamız da gerektirecek tabii ki. Meaning'e de bakıyoruz. İnsanların araştırmalara ya da anketlere katılmak konusunda pek istekli olmadığından bahseden bir cümle. Because dediğine göre bunun sonucunda ne olduğunu virgülden sonrasında tamamlamamız gerekiyor. Hatta şöyle bile düşünebiliriz. İnsanlar anketlere katılmak istemiyorlar. Bu yüzden ne olmuş acaba, onu arayacağız biz. Şıklara baktığımda A şıkkında a lot of companies rely on consumer surveys to improve their products demiş. İnsanlar katılmak istemediği için mi bu anketlere güveniyorlar şirketler? Sanmıyorum. Surveys have long remained a popular tool for collecting information from people. Evet, anketler insanlardan bilgi toplamak için uzunca bir süre popüler araçlar olarak kalmıştır belki. Ama insanların katılmak istememesiyle uzun süre popüler kalmaları arasında bir sebep sonuç bağlantısı da göremiyorum. In a typical research design, data collection is followed by data analysis. Yani tabii ki de data toplamadan sonra data analizi yapılır ama insanların katılmak istememesiyle bunun da bir alakası yok. D şıkkına baktığımda ise some researchers offer participants a motivational reward to complete a survey. İnsanlar katılmak istemiyorlardı. Bunun sonucunda ne olduğunu arıyorduk biz şıklarda. Bazı araştırmacılar insanlara motivasyon için bir ödül veriyorlarmış. Dolayısıyla insanlar katılmak istemedikleri için bazı araştırmacılar insanlara katılsınlar diye ödül verebilirler. Sebep ve sonucu belirten bu cümle tamamlama sorusunda D şıkkını işaretleyip bir sonraki soruya geçebiliriz. 2021 yılında sorulmuş olan sıradaki sorumuz yine bir bağlaç sorusu. Şıklarda bağlaçları gördüm hemen ve cümle başındaki bağlacı aradığım için hemen okumaya başlayabilirim. Bacteria were discovered in the 17th century. Bacteria were nasıl oldu hocam diye sorabilirsiniz. Bacteria hem tekil hem çoğul olarak kullanılabiliyor arkadaşlar. Unutmayalım. Yani burada were discovered dediği için çoğul olarak kullanmış. Bakterilerin keşfedilmesinden bahsediyor. Ne zaman? 17. yüzyılda. Infectious diseases were thought to be caused by sickly smells. Biraz anlamamız gerekiyor. Biraz da mantık yürütmemiz gerekiyor gibi duruyor bu soruda. Çünkü salgın hastalıkların hasta kokulardan kaynaklandığını belirtiyor cümlemin ikinci bölümü. Şu mantığı kurarsak eğer, bakterilerin keşfedilmesiyle bulaşıcı hastalıkların Kötü kokulardan ya da işte hastalıklı kokulardan bulaştığı arasında nasıl bir anlam bağlantısı olabilir? Şıklara da hızlıca bakmakta fayda var. Once, given that, since, until, even if diyor. Dolayısıyla şöyle bir baktığımda sanki önce insanlar kötü kokulardan bulaştığını düşünüyorlarmış. Sonra bakteriler keşfedilmiş gibi bir anlam arayacağımı düşünüyorum. Yine before, until, by the time'dan şüpheleniyorum. Bakalım şıklara. Once, as soon as anlamı verir, olur olmaz anlamı katar. Given that olduğunu düşünürsek, olduğunu varsayarsak gibi bir anlam katar. Since bakteriler bulunduğundan beri mi kokulardan bulaştığını düşünüyorlar hastalıkların? Hayır, tam tersi bir anlam olması lazım. Bakteriler bulununca durumun değişmiş olduğunu anlayacağız. Until olabilir diye düşünüp even if'e bakıyorum. Bakteriler bulunsa da öyle düşünüyorlar. Hayır. Bakteriler bulunana kadar anlamında az önce de söylediğimiz before bacteria were discovered, until bacteria were discovered ya da by the time'ı düşünebiliriz bu boşluk için. Cevabımız D seçeneği oluyor. Sadece dikkatinizi çekmek istediğim bir şey. Normalde daha önce çözdüğümüz soruda past simple, past perfect vardı. Bazen past simple, past simple olsa da birisi diğerinden önce olabilir geçmişteki olaylar. Sıralılık belirtirken önce bu oldu, sonra bu oldu, daha sonra bu oldu şeklinde sıralayabiliyorduk zaten past simple'da, biliyorsunuz. Ama özellikle past perfect ve past simple varsa dikkatli oluyoruz. Birisi önce, birisi sonra diyelim. D şıkkını işaretleyelim ve bir sonraki soruya geçelim. 2021 yılında sorulmuş bu YDT sorusuna hızlıca baktığımızda ise yine bağlaç istiyor. Boşluk cümlenin başında. Being the second largest oil producing state in the US after Alaska demiş. Öznesini göremedim bu cümlenin. Devam ediyorum. Texas is rich in iron ore diye devam ediyor. İşte Texas, eğer cümle başında öznemiz yoksa, yani bir reduction yapılıp özne cümleden çıkartılmışsa her iki cümlenin de öznesinin aynı olduğunu unutmayacağız. Yani Texas aslında birinci cümlenin de öznesi. Yani ikinci en büyük petrol üreten eyalet hangisiymiş? Texas'mış. Sonra devam ediyor. Texas is rich in iron ore, magnesium, uranium and other minerals demiş. Dolayısıyla ne düşüneceğim? Petrol üretiyor. Bir yandan da demir, magnezyum, uranyum gibi başka mineraller de varmış. Zenginmiş daha doğrusu. Başka mineraller bakımından da zenginmiş Texas. Birbirini destekleyen ifadeler var gibi duruyor. Bir bakalım hemen şıklara. In terms of ikinci petrol üreten ülke olması bakımından mı zengin bu diğer madenler bakımından? Hayır. Bir zıtlık var mı? Yani as opposed to ve in spite of olmasını gerektirecek bir durum var mı? Zıtlık da yok. Tam tersi destekleyici bir durum vardı. Geriye kalan şıklardan rather than'e baktığımda Bir tercih durumu söz konusu mu? Hayır. Yani petrol üreticisi olmasının yanı sıra gibi, petrol üreticisi olmakla beraber aynı zamanda demir, magnezyum ve uranyumda da zengindir şeklinde bir destekleyici bağlaç arayacağım için C şıkkındaki as well as'in doğru cevap olacağını düşünüyorum. C'yi işaretliyorum ve bir sonraki soruya geçiyorum. 2021 yılında yine cümle başındaki bağlacı soran bir soruyla devam ediyoruz. The efforts of Roebling's son diye başlayan sorumuz. Today the Brooklyn Bridge ranks as one of the greatest engineering feats of the 19th century, as one of New York's most popular and well-known landmarks demiş. Today diyor, greatest diyor, most popular and well-known diyor. Hep olumlu şeylerden bahsediyor. Peki bağlacımız kimi ilgilendiriyor? The efforts'ı ilgilendiriyor. Yani bu olumlu şeylerle, günümüzdeki bu olumlu şeylerle efforts arasında bir anlam bağlantısı kuracak olursak A şıkkında zıtlık mı var? Yani çabalarına rağmen mi bu iyi şeyler oldu? Sanmıyorum. Bir karşılaştırma mı var? Çabalarıyla karşılaştırdığımızda mı bu olumlu şeyler oldu? Hayır. Destekleyici bir şey mi var? Yani çabalarına ilaveten, çabalarının yanı sıra falan gibi bir şey mi var? Hayır. Karşılaştırma yine yok. Tıpkı B şıkkındaki gibi de. Thanks to dediğimizde çabaları sayesinde gibi bir ifade olacak. Yani bu today, günümüzde olan bu olumlu şeyler Roebling'in oğlunun çabaları sayesinde olmuştur diyeceğiz. Thanks to ile bu cümleyi tamamlayabiliriz. Geldik 2022, geçtiğimiz yıl YDT'de sorulmuş bir soruya. Yine şıklarda bağlaçları gördüm. Leaders from Athens, Mexico City, Paris and Madrid have recently announced that diesel vehicles will be banned in their cities from 2025. Hemen will be banned'e bakıyorum. Boşluktan sonra da pollution concerns diyor. Bir şey yasaklanacak. Yukarıda dizel araçlar yasaklanacak. Bunu görüyorum. Boşluktan sonrasında da bu yasaklanmayla ilgili nasıl bir alaka var ona bakacağım. Pollution kirlilik, pollution concerns diye düşünüp kirlilik endişesiyle diye de düşünebiliriz. Şıklara bakalım. Yani in spite of pollution concerns kirlilik endişesine rağmen mi? Except for kirlilik endişesi hariç mi? Due to kirlilik endişesi nedeniyle mi? Along with kirlilik endişesinin yanı sıra mı yasaklanacak? By means of kirlilik endişesi yardımıyla, yoluyla mı yasaklanacak dediğimizde because of, due to gibi bir seçenek arayacağım. Şıklarda C şıkkında due to var, işaretliyorum. Because of olsaydı olur muydu hocam? Kesinlikle olurdu. Because of ve due to'yu aynı şekilde aynı anlamda kullandığımızı unutmayalım. İkisinin de arkasından isim geldiğini de hatırlamış olalım deyip bir sonraki soruya geçebiliriz. Yine geçtiğimiz yıl sorulmuş bağlaçlar yardımıyla çözeceğimiz bir cümle tamamlama sorusu.
Dikkatlice bakalım. Traveling around the Great Lakes in the United States requires a lot of planning diyor. İşte Great Lake bölgesinde diyelim seyahat etmek çok fazla planlama gerektirir diyor. Neden böyle bir şey söylemiş diye şıklara baktığımda 4 tane bağlaçla başlayan, tabii ki 5. şık yine sığmadığı için almamışız. Bağlaçla başlayan ifade var. Bütün şıklar bağlaçlarla başlıyor arkadaşlar. Demek ki bu soruyu da bağlaçlar yardımıyla çözeceğiz. Hatta A, C ve D seçeneklerine baktığımda üçü de because, as ve since eş anlamlı sebep belirten bağlaçlar olarak karşımıza çıkmış. Şöyle bir hızlıca bakalım. Because residents of the Great Lakes are friendly and polite. Orada yaşayanlar arkadaş canlısı ve kibarlar diye planlama yapmak gerekmez. Although some people think that driving is not the best way to get around the region. Birçok insan arabayla gitmenin iyi bir fikir olmadığını düşünmesine rağmen planlama gerektirir anlamsal olarak uymaz. As weather in most of the Great Lakes states is fairly consistent. Burada consistent biraz şüpheye düşürebilirsiniz. Ne demek olduğunu bilmekte fayda var. İstikrarlı demek. Orada hava istikrarlı yani stabil diye planlama yapmaya gerek var mı? Tam tersi, istikrarlı olmasaydı, hava çok değişkendir deseydi belki o zaman hava durumu ile ilgili bir planlama yapmamız gerekebilirdi. Consistent'ı bilmeyenler için bu çeldirici bir şık olabilir. D şıkkında ise since there is so much to see and do in such a wide area. So much to see and do'yu hemen dikkatlice ne yapıyorum, altını çiziyorum. Since, because demekti, bunu da unutmuyorum. Çünkü diyor burada yapacak ve görecek çok fazla şey vardır. Çok da büyük bir bölgedir diyor. Bu kadar büyük bir bölgede yapacak ve görecek çok fazla şey olduğundan çok fazla planlama gerektirir. Net bir şekilde D şıkkını işaretleyebiliriz. Keşke bütün sınavlarda sorular karşımıza böyle çıksa, net bir soru deyip geçiyoruz bir sonraki soruya. Son sorumuz yine 2022'de sorulmuş cümle tamamlama sorularından birisi. Cümlenin ikinci bölümünü istiyor bizden. Yine bağlaçlarla başlayan şıklar var. As, since, even if ve given that. Bakalım soru kökümüz ne diyor? A bite from a rabid animal does not guarantee that one will get rabies. Rabid animal, rabies ne demek bilmeyen olabilir içinizde. Bilmeden çözebilir miyiz diye şöyle bir devam ediyorum şıklara. Ama a bite from a rabid animal demiş. Bir ısırık diyor rabid olan bir hayvandan. Yani hayvanla ısırığın arasında bir anlam bağlantısı kurup bunun kuduz demek olduğunu, rabies'in de kuduzlu hayvan olduğunu, rabies'in de o hastalığın adı olduğunu anlamdan çıkartabilirsiniz. Özellikle bite kelimesi yardımcı olacaktır. Does not guarantee'ye dikkat çekmek istiyorum. Garanti etmez diyor. Neyi? Yani kuduzlu bir hayvan tarafından, bu konuda gerçi çok gündemde şu sıralar ama soru sorulmuş yani yapacak bir şey yok. A bite from a rabid animal Does not guarantee dediği için ısırılan kişi kesin kuduz kapacak diye bir şey yoktur diyor. Şıklara baktığımızdaysa as the transmission of rabies is almost always through the bite of an infected animal demiş. Yine as burada because anlamında. Rabies'in geçişi, yani rabies'in bulaşması neredeyse her zaman enfekte olmuş bir hayvan ısırığı yoluyla olur diyor. Tamam, o zaman garanti etmesi gerekiyordu. Dolayısıyla bu şık olmaz. Yani garanti etmez çünkü neredeyse her zaman hayvan ısırınca kuduz olursun ifadesiyle neredeyse tam tersi ifadeler. B şıkkında since only about 50% of people who are bitten and do not receive treatment ever develop the disease demiş. Bu şık do not develop diyor. Bu şıkta çünkü insanların %50'si, hangi insanlar? Isırılan insanların %50'si tedavi olmasalar bile hastalığı geçirmiyorlarmış. Dolayısıyla does not guarantee ile uyan bir ifade gibi duruyor only about 50% ifadesi. Biz yine de C şıkkıyla devam edelim. C şıkkına baktığımızda even if'ten sonraki ifadede kuduz tedavisi ne yapıyormuş? Birisinin hastalığa yakalanmayacağını garanti ediyormuş. Bundan da garanti ediyormuş ama even if'le tamamlandığı için garanti etse bile ısırılan kişinin kuduz kapacağı garanti değildir. Yani birisi tedavinin garanti ettiği şeyden bahsediyor. Birisi hastalığı kapmaktan bahsediyor. Yine alakası yok. Given that the disease has become more prevalent among dogs, foxes and raccoons diyor. Yani hastalık bu hayvanlarda daha yaygın hale gelmiş. Ama hangi hayvanlarla ilgili olduğuyla ya da hangi hayvanlarda yaygın olduğuyla ilgili bir durum yok zaten. Soru kökünde kuduzlu hayvan diyor. Yani herhangi bir hayvan olabilir. Herhangi bir hayvan tarafından ısırıldığında garanti etmez diyor. Bizim hangi hayvanla olacağıyla ilgili bir işimiz yok. Zaten yukarıda da doğru cevabı bulduğumuzu düşündüren bir şık vardı. Hemen dönüyorum. Soru kökünde diyordu ki ısırılan kişinin kuduz kapacağı garanti değildir. Çünkü diyelim B şıkkına göre. Çünkü ısırılan ve tedavi görmeyen insanların yalnızca %50'si hastalığı kapıyorlarmış. Dolayısıyla B şıkkını diğer şıkları da kontrol ettikten sonra emin bir şekilde işaretliyorum ve son sorumuzun da cevabı B diyorum. Umarım dersimiz faydalı olmuştur. Bu karma bağlaçlar soru çözüm dersinden sonra bağlaçlar dosyasını kapatıyoruz. Bundan sonra önümüzdeki konulara geçiş yapacağız. Eğer dersi faydalı bulduysanız like atmayı, kanala abone olmayı ve arkadaşlarınıza tavsiye etmeyi unutmayın. Bir sonraki dersimizde görüşene kadar kendinize çok iyi bakın. Good morning, good afternoon and good evening.